Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü dersimizin konusu, evet, diyor ki Efendimiz Selam, yani yalnız mümin olan kişilerle arkadaşlık yap. Bir de Allah'ı tanıyan ve Allah'tan korkan kimselere ikramda bulun. Yani demek ki ikramın da halal dairede, arkadaşlığın da Allah'ın sevdiği bir şekilde yap. Onun dışına yapma. Bununla ilgili An Ebi Sa'd el-Hudri radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: La tusahib illa müminen ve la ye'kul ta'ameke illa taki. Ebu Sa'd el-Hudri, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre diyor ki Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Ancak mümin kimseler ile arkadaş ol. Yemeğini de ancak Allah'tan korkan muttaki kimseler yesin. Bu hadis Ebu Davud Edeb bahsında, Tirmizi Zühd bahsında geçiyor. Kişi müminlerle arkadaşlık etmelidir. Bakın bu çok önemli. Mümin bir insan ancak mümin bir insanla arkadaş yapmalıdır. Başka değil. Salih dostlarla birlikte olmalıdır. Yani Allah'tan korkan ve salih amel işleyenlerle arkadaş ol. Onların dışında kimse arkadaş olma. Facir insanlarla oturup yalancı, zalim, iftiracı insanlarla arkadaş olma. Kalkan arkadaşlık eden, evet, facir insanlarla oturup kalkan arkadaşlık eden illa zarar görür. Yani bir mümin fasık, münafık birisiyle oturup kalkarsa, onunla arkadaşlık yaparsa kesinlikle er geç büyük bir zarara uğrar. Dininde, dünyasına da zarar gelebilir. Evet. İkram ederken bir de mesela ne diyor? Diyor ki cennet cömertlerin yeridir. El cennetu darul ashiya. Peki ikram ederken, yemek yedirirken de muttaki Allah'tan korkan kimselerle ikram ve inamda bulunmalıdır. Yoksa ekseriya zarar görür. Mesela herkese rastgele yemeğini kimseye yedirme. Yoksa ondan fayda değil, tam tersine zarar görürsün. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizlere salih, muttaki dostlar nasip eylesin. Suy, evet, Su-i Kur'ani'den muhafaza eylesin. Amin, amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.